Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını başarılı oyuncusundan Mert Ramazan Demir'den yeni bir video geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncu Beşiktaş Atletico Madrid e, oyununda görüntülendi arkadaşlar. Bu görüntüleri bir araya getirip size için aktarıyorum. Dizimizin başarılı oyuncusu maç e, seyretmeye gitmiş arkadaşlar. Sizlere bu görüntüleri anında paylaşıyorum. Sizler de bu görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Güzel paylaşımlarımız olacak. Set arkası, kamera arkası çekimlerimiz olacak arkadaşlar. Yeni bölümle ilgili güzel fotoğraflar gelecek. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Şimdilik ise sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.